Merhaba arkadaşlar, Tekno Felaket kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle F C yirmi dörtte paket açılımı yapacağız. Hızlıca paketlerimize geçeceğiz ama Brozovic almamız lazım. Onu alıyoruz ve kadrodaki yetmiş yedi çarpı üç oyuncularla başlayalım. İngiltere, S L O, Manchester United, Galton geldi arkadaşlar. Bir an acaba Rashford olabilir mi diye düşündüm ama sonra Rashford'un zaten S L K gelme durumu vardı. Şimdi Dia'yı hızlıca kullanalım arkadaşlar. Futbolcularınızı burada kullanıp değerlendirebilirsiniz. Boşa harcamayalım. Şu şekilde bu görev bir tane altın nadir oyuncu istiyor. Kalanlar altın olması yeterli. Nadir olmasına gerek yok. Ben satılamayan altın normalleri kullanıyorum arkadaşlar. Bunu sadece göstermek için yaptım. Çünkü sonraki paketlerde de yine çok fazla kopyaya gelmeye devam edecek. Gidiyoruz geri mağazamıza. Buradan da Dia'yı almamız gerekiyor. Dia'yı aldık. Şimdi yetmiş yediye üç pa-, nadir oyuncu paketini açıyoruz. Almanya, M O O, Bayern Münih kim geliyor? Müller geldi arkadaşlar. Kopya değildir. Lamar geldi ama bunu göndereceğim. Uğraşmayacağım. seksen üçe üç paketini açıyoruz. Brezilya, M O, Newcastle United, Joelinton mu geldi acaba? Bru-, Bruno Guimarães geldi. seksen dörtlük. Christiansen gönderiyoruz arkadaşlar. yetmiş yediye üç paketi. İngiltere, Forvet, Arsenal, Russo geliyor arkadaşlar.
Nadir altın paket açıyoruz arkadaşlar. Satılabilen öğe. Kopya öğe ama satılabilen bir öğe olduğu için bir sıkıntı yaşamayacağız. Bruma'yı da satalım. Mega paket açacağız. Bunlar Champions Playoff'tan geldi arkadaşlar. Portekiz, M O O, Braga'dan geldi. Ricardo Horta, Camavinga transfer listesine gitsin. Cavinga da transfer listesine, Kaur transfer listesine. Kalanları kadroya kattım. Oo, bu ne kadar çok. Mukhtar, Ricardo Horta, Traore, Aido, Max, Vanderson, Kader Keita değil tabii ki. Keita sadece. Barkolo ve John Klopp. Son mega paketimizi açıyoruz. Real Madrid, M O, Kroos geldi arkadaşlar. Ve Pedri geliyor yanına da. Kroos ve Pedri, iki İspanyol oyuncu. Fiyatları nedir? Piyasada tek var ve üç bin altı yüz. on iki bine koysam gider gibi duruyor. Anlamadım, niye piyasada tek bu var? Pedri, Pedri'den hiç yok. Allah Allah.
Pedri'yi bir kontrol edelim ya. Yükseltmede mi kullanılıyor acaba? Hayır yani yükseltmede kullanılıyorsa bile kullanmayacağım ben. Çünkü zaten İspanya kadrom yok. Uyumsuz olur oradaki oynatacağım oyuncular. Evet arkadaşlar, Champions finalleri de oynayacağız. Champions Playoff ödülleri bu şekildeydi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Burada kim satıldı bu kadar hızlı? Evet, dediğim gibi bakın. Bu ikisinin bir önemi vardı ve direkt satıldılar. Çünkü piyasada olmayan oyuncular. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.